Merhaba, bugün bir esneme videosu çektim. Yaptığınız sporun sonunda da uygulayabilirsiniz bu videoyu ya da tek başına da yapabilirsiniz. Esnemeler gerçekten çok kıymetli ve yavaştan yogaya da giriş yapacağım. Bu da bir ön ayak olmuş olsun. Esnemelerle ilgili söyleyeceğim birkaç şey var. Birincisi, kesinlikle esneme yapmayı lütfen atlamayın. Hele hele sporunuzdan sonra. Ama ben mutlaka her gün 5 dakika en azından yapılması taraftarıyım. Çünkü gün içinde kasların otursak da yürüsek de mutlaka esnemeye ihtiyacı olmuş oluyor. Hemen etkisini görebileceğimiz şeyler esnemeler aslında. Hem mental olarak hem fiziki olarak yarattığı şeyleri hemen gözlemleyebiliyoruz. Sınırlarınızı bulup yavaş yavaş genişletmeye çalışın. Benim kaldığımdan daha uzun kalabilirsiniz hareketlerde ya da çok canınız yanıyorsa daha erken çıkabilirsiniz ya da hareketi daha kapalı gerçekleştirebilirsiniz. Ama mutlaka esnemeleri ihmal etmeyin. Hadi başlayalım. Kalçanın üstüne oturup bacaklarını iki yana aç. Ellerinle önden destek alıp kalçayı dikleştir. Sağ eli belin arkasına yerleştir. Sol elini başın üzerine koyup başı sola doğru yatır. Sol omzunu kulağa yaklaştırma. Sırtını dikleştir. Sol elinle destekleyerek başı ortaya getir ve taraf değiştir. Sırtını dikleştirmeyi ve sağ omzu kulaktan uzaklaştırmayı hatırla. Sağ elinle destekleyerek başı ortaya getir. Elleri başın arkasında kenetle ve başı öne doğru çek. Sırtın mutlaka dik olsun. Dirseklerini çok açık kullanma. Ellerinle çok fazla bir güç uygulama. Sadece baş öne doğru açılırken ellerin destek olsun. Başı getir ortaya. Bana bir bak. Ellerini bu şekilde omuz genişliğinde yere koy. Avuç içlerini yere bastır ve çek. İç kolda bir gerilme hissetmen lazım. Eğer hissetmiyorsan ellerini daha da ileri basmayı dene. Ve kolunun esnediği noktayı bulup sabit kal. Biraz bekleyelim.
Ellerini çöz ve bana bak. Gösterdiğim noktaları, parmak köklerine ters bir şekilde basıyorum bu sefer yere. Parmak uçları birbirine dönük. Omuz genişliğinde ve tam omuzun altında bu sefer eller. Hareketi hissetmek için kollarını düzleştirmen ve ellerini yere doğru itmen lazım. Ellerini düzelt. El parmaklarını kalçanın arkasında kenetle, avuç içi kalçaya dönsün. Küçük bir hareketle omuzlarını geriye doğru aç. Eğer çok bir rahatsızlık hissetmiyorsan ellerini kalçadan uzaklaştır, kollarını geriye doğru uzat. Üst gövde öne kapanmasın, sırtın dik olsun. Ve elleri çöz. Sırtını arkaya doğru bırak. Ellerini arkaya koyup destek alabilirsin. Bacağı kapatmanı kolaylaştıracak bu yaslanma. Bacakları yavaşça kapat. Elinle de çekebilirsin bacakları kendine. Kalçanın üstüne otur, bacakları karşıya uzat. Kalçanı dikleştir, sırtın düz olsun. Ve sağ ayak bileğini sol diz kapağının yukarısına bırak. Ve sağ bacağın hala karşıda uzunmuş gibi sağ bacağına doğru kapan. Sağ kalçayı bir hisset. Ve amacın başını bacağına değdirmek değil de göğsünü dizine değdirmek olsun. Ve şimdi hareketi hiç bozmadan sadece ağırlığının yönünü değiştirerek üst gövdenle sol bacağına doğru kapan. Sol ayak parmaklarını kendine doğru çek. Ve yüksel. Taraf değiştir. Sağ bacağını uzat. Sol ayak bileğini sağ diz kapağının yukarısına bırak. Sol bacak köküne doğru kapan.
Şimdi sağ bacağına doğru kapan. Sağ ayak parmaklarını çek iyice kendine. Göğsünle dizine doğru yaslan. Yüksel. Sırt üstü yat. Kollarını yana aç. Ellerin omuzlarının hizasında kalsın. Bacakları önce göğsüne doğru çek. Daha sonra sol tarafa doğru yatır. Sol elinle sağ dizi yakalayıp yere doğru bastırabilirsin. Eğer boynunun sağ tarafında bir sıkışma hissi varsa sağ elinde biraz daha aşağıya bas. Ve yön değiştirmek için bacakları önce göğsüne doğru çek. Bu sefer sağa doğru yatır. Eğer rahatsan sağ elinle sol dizi yakalayıp bastırabilirsin. Boynun rahat değilse boynunu rahatlat. Ve nefesleri ver ki omurga iyice rahatlasın. Bacakları göğsüne çek ve sarıl. Minimal hareketlerle beli biraz yere bastır. Sağ sola hareket edebilirsin. Kolları bacakları uzat. Bacakların mat genişliğinde olsun. Kolların, dirseklerin, omuzların rahat olsun. Burnundan derin bir nefes al. Ve şimdi nefesi bırak. Ve bitti. Umarım keyif almışsındır. Eğer beğendiysen beğeni ve yorum yapmayı unutma lütfen. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kal.